Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars TikTok videoları izleyeceğiz. Bugün Larin'e de teşekkür ediyoruz. <laughs> Hemen başlayalım.
Brawl Stars.
Sabah, akşam, Çarşamba, Perşembe, Cuma, cumartesi, Brawl Stars.
Brawl Stars. Brawl Stars. Brawl Stars.
Know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental.
Yanana yandı gönül ömrüm azap.
<laughs>
Seni seviyorum bunu tüm dünya alem duysun.
Evet arkadaşlar, abone olana Amber çıkıyor.
Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Beğeni atana Leon çıkıyor. Yorum yapana Colette çıkıyor.
Selamlar Savaşçı, Free Fire'a hoş geldin. Bu oyunda seçmiş olduğun kadın ya da erkek karakterinin
Abi ne reklammış şu be. Reklamı anasını.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Hey, baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see it.
Да-да-да.
Стреляй, убегаешь, смотришь, Грата.
Па-па-па. От меня мне в глаза. Та-та-та.
Arkadaşlar bu şarkı güzel mi? Bana göre güzel.
Don't even try, 'cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
Telif yok, telif yok. İnşallah yemeyiz.
Pulling black, smash it down.
YouTube duy sesimizi.
Bir gün her şey son olunca, sahte aşkları bulunca, kader seni unutur mu, yapışır sana kanımca, unut gitsin dertlerini çektikleri.
Arkadaşlar bu arada Squeak Alvarez'in salyasından oluşuyor. Brawl Talk'ta söylediler. Bilmeyenler için söyleyeyim.
Yetmedi mi? Terk et artık sevmediyse, gözyaşların bitmedi mi? Keşkeleri koy kenara, süslen hadi bak aynaya, unutanı sen de unut, at kendini diskolara.
Aa, ben bunu bilmiyordum. Tarama aksesuarına basınca Leonlar mı gözüküyor? Arkadaşlar şimdi kasayım.
Hey, you broke my guitar.
Hey, gitarımı kırdım.
If only I could feel your pain.
Bu çok fazla.
That stings.
Bu çok acıtır.
I'm so sorry.
Çok üzgünüm. Aga be. O ona iyilik yapıyor, o ona iyilik yapamıyor.
Kanka, eğer bu kapıdan çıkarsan bir daha gözüme görünme. Bu kapı mı? Evet.
Hadi bakayım. Spike onları öldürecek. Aga be.
Begin the curl-ups now.
Karakterleri birleşirse.
Ready? Begin. Up. Down. 1. Up. Down. 2. Up. Down. 3. Up. Down. 4.
Gözlerini kapatır mısın? Kapat kapat lütfen. Şimdi simsiyah bir şey görüyorsun orada. İşte benim de hayatım sensiz böyle bir güzelim.
Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way. Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning.
Anlatmaya çalışıyor arkadaşlar. Ama yine Brawl Stars'ta öyle.
Yalnızlar şehrine hoş gelmişsin.
Ulan. Aga. Ben çok mantıklı. Ben sana. Magic.
Magic.
Ezana 5 dakika kala. Yolda görüşmediğim
Ulan bu şerefsiz ölmedi mi? Ulan bu şerefsiz yaşıyor mu? Ulan yaşıyor musun lan sen, ölmedin mi?
Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok. Halimi sor.
Hayrı'yı alıyor ama Hayri önde.
Yok.
Ne alaka?
Ya bana bir
Bunu sevmiyorum.
Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben.
Ne alaka?
Dost dediğim adama çileğimi verdim. Arzumu verdim, dileğimi verdim. Bir kızı sevdim, yüreğimi verdim. Derdimi bilmedi, bilmedi, bilmedi. Derdimi bilmedi, bilmedi, bilmedi. Derdimi bilmedi, bilmedi, bilmedi. Derdimi bilmedi, bilmedi, bilmedi.
Damn mind, tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life was a damn game. Nigga really wanna die in the nighttime. Only time I feel pain when I'm feeling low.
Ah, alkışlıyor.
Давай прыгай, какашка.
Sağdan bir sağdan bir soldan bir sağdan bir soldan bir sağdan bir soldan bir sağdan bir soldan bir sağdan.
All we need is somebody to lean on.
I wanna but I'm broken hearted. Cry, cry, cry. But I like to party. No more. I wanna but I'm broken hearted. Cry, cry, cry. But I like to party.
No more. I wanna fuck, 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 but I'm broken hearted. Cry, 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 but I like to party.
No more.
Abi ne alaka?
I wanna but I'm broken hearted.
Milyon kere yapmışsın.
Cry, cry, cry. But I like to party.
No more.
Ve buraya geldik.
I wanna love, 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 but I'm broken hearted. Cry, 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 but I like to party.
Murat.
Dön bakalım bir şöyle.
Gel.
Beğendin mi kendini?
Çok beğendim.
Ben seni hiç beğenmedim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Aga be.
Çünkü çok bayıldım.
Kaybettim. Ah canım yandı. Ben sadece önemsizim. Aga be. Öyle değilsin. Niye ölmüş kardeşim?
Pardon, bir tane double ristretto venti non-fat organic chocolate brownie frappuccino, extra hot foam and whipped cream, upside down double blended alabilir miyim acaba? Köpüğü az olursa sevinirim.
Ne istiyor abi ya? Sütlü kahve. Aga. Neyse ben daha konuşmayacağım. Evet arkadaşlar, de videolarına bakmayı unutmayın. Bay bay.